Ben geldim.
Hoş geldin damat. Ay, bu çiçekler ne böyle?
Şey için aldım anne ben.
Bana mı aldın? Benim için mi aldın?
Şey anne ben bunu şey aldım yani tam.
Ay ben papatya çok severim. Nereden biliyorsun bunu? Gönül söylemiştir sana mutlaka. Ay
Ay, çiçek yani.
yavrum çok zarif bir adamsın sen. Çok zarif bir damatsın.
Ay hoş geldin hayatım.
Ay çok teşekkür ederim.
Yani Gönül.
Gönül bak Tuna bana ne almış.
Ay.
Ay ne ince düşünceli bir damat bu böyle. Ah canım benim.
Öyledir anneciğim, öyledir. Çok incedir.
Bu akşam dışarıda baş başa bir yemek yiyelim diyorum Gönül. Ne dersin?
Dışarıda mı?
Ay harika olur. Ay çok güzel olur. Ay çok sevindim üçümüz baş başa.
Üçümüz mü?
Ay yo, doğru söylüyorsun, dört dört. Orçun'u da alırız, o çocuğu evde bırakacak halimiz yok ya. Dördümüz baş başa.
Tabii çok güzel olur. Dördümüz baş başa yemek yeriz tabii.
Tamam o zaman ben çiçeklerimi vazoya koyayım. Orçun'u gideyim hazırlayayım. Beş dakikada hazır oluruz, tamam mı?
Tamam anneciğim, tamam.
Biz hazırız.
Heh. Hadi çıkalım o zaman, hadi Tuna.
Evet, hadi çıkalım. Ben anamla yemek yemek için sabırsızlanıyorum zaten.
Bir şey mi dedin Tuna?
<clears throat> Yok değil dedim ki ailecek böyle ne güzel <laughs> yemeğe gidiyoruz, ne güzel bir şey dedim diye.
Ya harika bir olay.
Hafta sonunda pikniğe gideceğiz anneanne.
Aa, pikniğe mi? Gerçekten mi? Ay ben pikniğe bayılırım. Ben dolmaları sarmaya başlarım hemen vallahi. Hadi.
Kambersiz düğün olmaz zaten.
Kamber kim anne? Biz hafta sonu pikniğe gideceğiz, düğüne mi gideceğiz?
Aa, o da nereden çıktı şimdi?
Anneannem bayılırım pikniğe deyince Tuna abi kambersiz düğün olmaz dedi.
Hadi çıkalım artık.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.